10. sorumuzu çözersek şekildeki paraşütün ipleriyle oluşturulmuş ABC üçgeninde değerler verilmiş ve burada bir büyüklük küçüklük sıralaması verilmiş. X'in alabileceği en büyük tam sayı kaç derecedir diyor. Şimdi arkadaşlar hemen şeklimizde verilen ifadeleri bir kontrol edersek eğer AB uzunluğu 11, AC uzunluğu 8, BC uzunluğu X ve bir de A açısı küçük, B açısı küçük, C açısından demiş. İlk olarak şuradaki ifadede büyük açı karşısında büyük kenar, küçük açı karşısında küçük kenar dediği için A açısının karşısındaki kenarımız X küçüktür. B açısının karşısındaki kenarımız 8 küçüktür. C açısının karşısındaki kenarımız 11. Bu bizim için birinci denklemimiz. Şimdi ikinci olarak bilinmeyen kenarımız X. X diğer iki kenarın farklarıyla, yani 11 ve 8'in farkı 3, toplamları arasındadır 19. Şimdi x için net denklem yazarsak bu da ikinci denklemimiz. X'i yazıyoruz arkadaşlar. X 3'ten büyükmüş. Burada x'in büyük olduğu bir ifade olmadığı için 3'ü direkt yazıyoruz. X 8'den küçük. 11 almamıza gerek yok ve 19'dan küçük. Şimdi 18 aldığımızı düşünürsek 18 buradaki denklemde sağlamıyor. O yüzden küçük olan ifademiz 8'i alıyoruz. X 3 ve 8 arasında herhangi bir tam sayı değeri olabilir. Bize en büyük değerini sorduğu için en büyük değerimiz 8'den küçük 7. Cevabımız D seçeneği.